Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar burada Grundig'in bir tane kartı var. Kart arkadaşlar MMC kopyalayacağız. Bunun lehim noktasını bulduk. Alttan lehimledik arkadaşlar. Bunda lehimleniyor. HDMI'dan değil. Veya USB UART değil arkadaşlar. Veya soket. Bunu lehimledik. Bu Grundig'in kartı arkadaşlar. Enerji çıkartalım. Grundig açılıyor. İşletim sistem flaşı yapacağız arkadaşlar gene. A sistemde de var bu. B sistemde de var bu yazılım arkadaşlar. C sistemde de. Şimdi MMC kopyalayacağız. Boş flash takacağız arkadaşlar buna. Bunda A sistem, B sistem, C sistem, tablet versiyonuyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi A sistemdeki yazılım arkadaşlar. Bunu MMC'yi kopyalayacağız. Hiç MMC'yi sökmeden, hiçbir programlayıcı kullanmadan arkadaşlar işi çözeceğiz. Enerjiyi kesiyoruz. Burada boş flash'ımız var arkadaşlar. Bomboş. Bunu sökeceğiz. Buradan. Söktükten sonra arkadaşlar buraya takacağız. Burada arkadaşlar bu A sistem 35.000 lira. 5 tane yazılım var burada. Sunum flash tool'ları var. Philips'in var gene. Bilgisayar eğitimi diye, elektronik eğitimi diye arkadaşlar. Panel yazılımları da var burada. 5 tane farklı terminal var. Şimdi MMC'yi kopyalayacağız. Bu A sistemde de var bu yazılım. B sistem, C sistem arkadaşlar. C sistem 15, B sistem 25, A sistem 35. Şimdi MMC'yi kopyalayacağız. Konsola basıyoruz. Enerjiyi takıyoruz. İşlemci durduruyor. Ha, bir de bunu göstereyim arkadaşlar. Bunun normalde UART'ı kapalı bakın. Biz UART'ın özel bir yazılımını açıyoruz. UART off diyor arkadaşlar. Şimdi biz bu UART'ı kendi açıyor yazılım. UART'ı servis menüsünden off konuma getiriyor. M-Star arkadaşlar. Şimdi MM flash'ımızı taktık buraya arkadaşlar. Buradaki MMC dosyasını hiç MMC'yi sökmeden flash'ımıza kopyalayacağız. Bunu kopyalamak için arkadaşlar USB'den, yani backup USB DOM'a basacağız. Ötekine basarsak bir de flash'ta bir şey olursa MMC komple çökertir arkadaşlar. Başka bir şey olursa. Bir kere basıyoruz backup olarak. Geri de atarken buradan atıyoruz.
Gelen kartlar arkadaşlar, biz MMC'leri kopyalıyoruz. Şu anda MMC kopyalıyor. Disk olarak alıyor. Yani %4 %100 olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tablet versiyonunda doğrulama yapıyor. 25 dakikayı buluyor. 25-30 dakikayı. Bunda en fazla 14 dakikada alacak arkadaşlar. Almasını bekliyoruz. Sesi kapatıyorum. Kapatmadan önce UART bunlar da arkadaşlar kablo. Yani ben HDMI'leri denedim, baktım yok. USB'leri denedim UART'ları. Altında lehim noktalarını buldum arkadaşlar. Lehimledim. Yani bunlar bazı alan arkadaşlar bize soruyorlar sürekli. Gelen kartlardan arkadaşlar bakın, yani kendinizi geliştirin. Biz her kartı bilemiyoruz. Yüzlerce kart var. Hepsinin farklı bir yerde olabiliyor. Alan kişiler bir zahmet bunlara baksın arkadaşlar. Böyle basit sorular sormayın yani. Hani işte UART nerede arkadaşlar? Her belli yani. Bir elektronikçi bilmesi lazım arkadaşlar. Bir izlemesi lazım. Sistemi yani görmesi lazım. Bir incelemeden direkt işlem yapılmaz. Şu anda sesi kapatıyorum.
Arkadaşlar şu anda MMC boot'unu MMC boot demişim. Komplesini kopyaladı arkadaşlar %100. Şimdi bu flash arkadaşlar enerji keselim. Flash'ı biliyorsunuz hani yazılımla bilgisayarımıza kaydedip kaç GB olduğunu bilmeniz lazım. Şimdi benim 32'lik arkadaşlar. Ben kaç GB ona göre kaydediyorum. Yanlış kaydederseniz işlemi iptal edersiniz. Konsola basıyorum. Enerjiyi takıyorum. Burada arkadaşlar MMC'nin kimliğini neredeydi o? Kimlik. Yani MMC Partition yok. Şu MMC şu arkadaşlar. Bunun MMC'si 3.7'ymiş arkadaşlar. Şimdi 8 GB'da kaydederseniz geri atarken bozarsınız. 3.7'ymiş. 4 GB'lık MMC 4 GB arkadaşlar. MC'de almış işlemcisi. ID numarası 11'miş. Bizim önemli olan flash'a kaydederken 4 GB'lık MMC arkadaşlar. Kapasitesinde bir sıkıntı olursa arıza arkadaşlar. Hatta bunda test var mıydı? Memory test. Bakalım. Bunda test var mıydı? Bu test, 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 test. Test var mıydı arkadaşlar burada? Bakayım bunda test. Bu programda test yok. Ama arkadaşlar hangi bölümde olduğunu, kapasitesi, hiçbir sıkıntı olup olmadığını test edebiliyoruz. Ama MMC test yok bunda. Kendini geliştiren bu işlere yatırım yaparsanız arkadaşlar kendi kartlarınızı yaparsınız. Bu A sistemde de var bu yazılım. B sistemde de arkadaşlar. C sistemde de. Normal UART kapalı arkadaşlar. Bunu açamazsınız ama bu yazılım arkadaşlar UART konumunu açıyor. İşlemciye durdurup işlem yapmamızı sağlıyor arkadaşlar. MMC'yi sökmeden, yatak yapmadan MMC kopyaladık. Yani her gelen karttan arkadaşlar MMC'yi kopyalamak zor oluyor. Sökeceksin, takacaksın, bazen acele ediyorsun, bozabilirsin. Hiçbir kapağını açmadan bile arkadaşlar bazılarında bunu lehimlemek gerekiyordu. USB takıyorsun, kopyalıyorsun. Arşivine koyuyorsun. İster programlayıcıyla atıyorsun, ister USB ile atıyorsunuz. Almak isteyen arasın arkadaşlar. Genelde WhatsApp'tan yazanları şey yapmıyorum arkadaşlar. Geç saatte yazıyorsa hani yazabilir işte, müsait misin arayayım Mustafa diye. Ama geç saatte yazanlar arkadaşlar cevap vermiyorum artık. Alacaksanız arayın arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.